Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve güzel şeyleri haram saymayın. Sınırı da aşmayın. Allah sınırı aşanları sevmez. Yine yukarıda okuduğum hadis-i şerifte Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor. Helal de bellidir, haram da bellidir. İkisinin arasında bir takım şüpheli hususlar vardır ki insanların çoğu bunları bilmezler. Kim de şüpheli şeylerden sakınırsa, kaçınırsa dinini ve hassasiyetini korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Aziz müminler, helal ve haram Rabbimizin dünya hayatında bizim için koyduğu sınırlardır. Helal ve haram sadece yeme ve içmeye indirgenmeyecek kadar geniş kavramlardır. Nezih bir hayatın üzerine inşa edildiği şuurlu bir bilincin adıdır helal ve haramı bilmek. Bu bilinç özden söze, düşünceden eyleme, giyimden kuşama, yemeden içmeye, alışverişten tüketime, aileden komşuluk ilişkilerine kadar, yani hayatın her anını ve her zamanını kuşatır. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimizin bize tertemiz emanet ettiği fıtratımızı koruyan her ve söz ve davranış her birisi helaldir. Yani tertemiz fıtratı koruyan şeyler helaldir. Yine bu fıtratı bozan, iffet, onur ve haysiyetimizi zedeleyen her türlü çirkin şey ise haramdır. Helal Allah'ın rızasına uygun güzel şeylerdir. Haram ise onun gazabını celbeden çirkin şeylerdir. Helal de haram da imtihanımızın bir parçasıdır. Helalle yetinmek de ibadettir. Haramdan kaçınmak da ibadettir.
Helali haram, haramı da helal saymak ise imana zarar veren, Allah'ın emrine uymayan büyük bir davranış silsilesi ve günahlardır. Herkes haramı da helali de Allah'ın emrettiği şekilde bilmeli ve bununla yetinmelidir. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'da helali de haramı da belirlemek Allah'a ve onun izin verdiği ölçüde Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme aittir. Rabbül Alemin helali ve haramı yüce kitabımızda bizlere öğretmiştir, bildirmiştir. Efendimiz de nasıl mümince yaşayacağımızı bizlere göstermiştir, bize örnek olmuştur. Onun dilinde mümin yani inanan kimse bal arısı gibidir. Hep güzel, temiz, helal şeyler yer ve hep güzel şeyler üretir. Hiçbir şeyi ne israf eder ne de ifsat eder. O her daim iyinin, güzelin ve salih amellerin peşindedir. Mümin insan hayatını bu şekilde değerlendirir. Aziz Müslümanlar, kötülükten yüz çevirip hayatımızı iyilikle süslediğimiz zaman huzurlu yaşarız. Haramlardan kaçındıkça Rabbimizin rahmetine yaklaşırız. Günahlar ile aramıza mesafe koyduğumuz sürece Allah katında değerimiz artar ve yüceliriz. Gönlümüzü sevgi, şefkat, merhamet, sadakat ve samimiyet gibi güzelliklerle donattığımızda istikametimizi buluruz. Kin, nefret, intikam, yalan, hile ile yol alırsak karanlıklarda kaybolur gideriz. Her işimizde helal ile hareket edersek adım adım cennete yürürüz. Harama bulaşırsak sonunda hüsrana uğrar ve pişman oluruz. Kıymetli kardeşlerim, rahmet ve mağfiret ayı Ramazan'ın bu son cuma gününde ve bayram arifesinin arifesinde ebedi hayatımızı bayram kılmak için helal haram çizgisine mümkün mertebe uyalım, riayet edelim. Allah'ın emirlerini görmezden gelmeyelim.
Allah'ın koyduğu sınırların dışına asla çıkmayalım. Efendimizin şu duasına gönülden amin diyelim. Rabbim beni sana çokça şükreden, seni çokça zikreden, senin azabından çekinen, sana hakkıyla itaat eden, sadece senin için eğilen, daima sana yalvarıp yönelen bir kişi eyle. Kıymetli müminler, hutbemi bitirirken birkaç hususu hatırlatmak istiyorum. Bayrama kavuşmamıza sayılı günler kaldı. Birçoğumuz bugün ve yarından itibaren bayramımızı sevdiklerimizle geçirmek için yola çıkacak. Gidiş ve dönüş yollarında yoğunluk belki her zamankinden daha fazla olabilir. Bu açıdan mümkün mertebe dikkatli olalım. Hem kendimizi hem karşıdaki diğer kardeşlerimizi üzecek ve trafik kurallarını ihlal ederek kendimize de onlara da zarar verecek tavır ve davranışlardan kaçınalım. Dikkatli olalım. Birbirimizin haklarına, kul haklarına ve hayat hakkına özellikle saygı gösterelim. Yine değerli kardeşlerim, bayram namazı inşallah pazartesi sabah altı otuz birde kılınacak. Ee, bütün cemaatimiz altı yirmi gibi camide yerini alırsa inşallah uygun olur. Namaza hazır bekler. Yine fitresini vermeyenler bayram sabahı namazından sonra ve bayram namazından önce bunu vermiş olmak zorundalar. İnşallah pazar akşamına kadar bunu da verelim. Gerekli kardeşlerimize iletelim. Son olarak da e, Vaiz hocamızın bildirdiği gibi Afyon Müftülüğü Diyanet Vakfı'nca hayırlı hizmetlerde kullanmak üzere sizlerden yardım talep ediliyor. İnşallah yardımlarımızı esirgemeyelim. Rabbim yaptığımız ve yapacağımız yardımları kabul eylesin. Ve gâle aleyhissalâtu vesselâm ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe lî ve lekümü't tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâh.